Evet arkadaşlar, Elnaz'ın Oyuncak Bebek Dünyası'na hoş geldiniz. Yanımda kuzenim Gökçe var, e, teyzemin kızı. E,
Merhaba.
size şu an merhaba diyor ve onunla küçük bir el oyunu oynayacağız.
Hadi bakalım.
Hadi. Puh, puh. Huy. Gökçe tatlıdır ama birazcık yaramazdır. Değil mi Gökçe? Değil mi Gökçe? Değil mi? Değil mi?
Gökçeciğim.
Bak, bak şuraya. Bak. Bak. Bak, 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 bak şey. Bak sen kardeşe. Ha, hoppala. Al şunu oyna. Ah.
Evet, Gökçe bizim az önce Eylül'le yaptığımız çantanın gözlerini kopardı.
Evet. Al. Koca paket. Koca paket koca. Hop. Alamazsın. Hop. Ee, sanırım bu el değil de oynama olacak. Değil mi Gökçe? Sanırım bu el değil de oynama olacak.
Gökçe'yi yürütelim mi Eylül?
Hadi yürütelim.
Hadi bakalım.
Hadi yürü. Yürü bakalım.
Hadi yürü bakalım.
Yürü bakalım, yürü bakalım. Yürü. Yürü Gökçe, yürü Gökçe.
Hoppa.
Şimdi oturmak istiyor. <laughs> Sakın. <laughs> Yaramaz olduğunu buradan anladınız. Tabii. Gel Gökçe, o bir şey değil. Gel. Gel, o bir şeycik değil. <laughs> Aman. Ay, gel, o bir şey değil, gel. Ee, minik bir kaza ortaya geldi. Ama önemi yok. Değil mi? Önemi yok. Ee, kutumuzu aldı. Sizin duyduğunuz şeydi.
Böyle arkama yaslanmayı sevdi. Hadi bakalım Gökçe, içinden ne çıkacak? Hadi dur bırak. Bırak bakalım içinden ne çıkacak.
Bakalım kutudan ne çıkacakmış.
Bakalım bakalım.
Gel bakalım.
Benim kardeşimin sevdiği bir şey mi? Aa, meyveler çıktı.
Aa.
Bak meyveler. Bak Gökçe, meyveler. Bak minik bir meyve. Kayısı. İsmi bunun kayısı. Evet, ismi bunun kayısı. Kayısı var, çilek var, kavun, limon, kiraz. İşte ah ah ah. Ah ah ah.
Ablası Eylül'e kayısı verdi.
Kayısı. Kayısı.
Eylül de ona, Gökçe de ona afiyetle yiyor.
Evet. Teşekkür ederim abla yemem için. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna gelmek üzereyiz. Yani geldik de sayılabilir. Geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Evet, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.